Çelik Gidon bir, Çelik Gidon bir. Beni duyuyor musunuz? Çelik Gidon bir, biz şu an kent meydanındayız. Tamam. Anlaşıldı. Millet Bahçesi'nde buluşalım. Şimdi Millet Bahçesi'ne geçiyoruz.
Çelik bir on üç konuşuyor. Ben Millet Bahçesi'ndeyim, sizi bekliyorum.
Dünya Bisiklet Gününüz kutlu olsun. Dünya Bisiklet Gününüz kutlu olsun. Çelik Gidon bir bisiklet grubu, ayrıca dostluk içeren bir grup ama biraz fantastik bir grup tabii. Ben kendim beş yaşından beri bisiklet kullanıyorum. Böyle fantastik hareketleri de yedi sekiz aydır başladım.
Yani biz arkadaşlarımızla beraber belirli noktalar seçiyoruz. Tabii ki güvenlik önlemlerimizi de alıyoruz. Ben daha önceden kendi e, sitemdeki basket sahasında bu hareketleri öğrendim. İyice çalıştıktan ve öğrendikten sonra Millet Bahçesi'nde denemeye karar verdim. Bugün Dünya Bisiklet Günü olduğu için herkesin öncelikle Dünya Bisiklet Günü'nü kutlarım. Belediyemize de bize bu imkanları tanıdığı için, bize değer verdiği, bizimle ilgilendiği, gerekli imkanları sunduğu için çok teşekkür ederim. Hepinizin Dünya Bisiklet Günü kutlu olsun.